Adres sormuyor. Geliyor dolu dizgin. Azrail danışmıyor, alıyor. Güzel çirkin. Bazen bir serseri mayın zehreder hayatı, bazen de bir el bombası yok eder tüm umutları. Roketler, mermiler, havan topları uçuşuyor havada şarapnel parçaları. Önce korkunç bir patlama, her yer toz, duman, ateş, kan. Sonra bedeni saran bir sıcaklık, içten gelen acı bir çığlık. Ardından kocaman, derin bir karanlık. Gözünü açtığında ya kopan bir kol ya olmayan bir bacak. Ya da gözlerini açmaya çalışıyorsun, açamıyorsun. Çünkü yok. Düşünebiliyor musun? Gözlerin yok. Bağırıyorsun çılgınca. Komutanım, bana gözlerimi verin. Kimsede ses yok. Anlıyorsun acı gerçeği. Sessizce diyorsun, vatan sağ olsun. Artık istemesen de yarım kalıyorsun. Beynin bu duruma alışmaya çalışsa da yüreğinde bir türlü kabullenemiyorsun. Döndüğün zaman ya kaçıp giden bir nişanlı ya da ne zaman bırakıp gidecek sandığın çocuklarının anası. Ya anne babanın yüzündeki acı, derin acı, dinmez bir türlü onların yüreğindeki sancı. Sokakta yürürken bir egzoz patlasa mevzi alırsın hemen savaştaymışçasına. En yakın arkadaşını bırakmışsın cephede veya Şırnak'ta, hastanede. Hastanenin morgda, soğuk mermerlerde. Ruhunda kopan fırtına anlaşılamaz ey gazim. Ve paylaşılamaz. Paylaşılsa zaten yalnızlık yalnızlık olmaz. Bu da öyle bir şey sanki. Savaşta babalar oğullarını gömerler, barışta oğullar babalarını derler. Babalarınız için döndünüz sizler. Ruhları şad olsun. O mukaddes şehitler iyi ki başlarını alıp gittiler. Acımızı paylaşıyoruz denen gaziler unutuldular köşelerinde birer birer. Kaderlerine terk edildiler. Vatan için bir uzuvunu verenlere senede bir günü zorla verdiler. Bizler sıcak yatağımızda uyurken onlar kimin için dövüştüler?
Oysa ne minnet ne şükran beklediler. Sadece sevgi ve vefa istediler. Onlar bu vatanın yaşayan onuru idiler. Belki de sordular kendilerine, hatırlanmak için ille de şehit olmalıydık diye. Yürek dolusu selam ve sevgi size, sağlam kalan ayağı öpülesi gaziler.